Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte geometrik dizilerin n tane terim toplamının ispatını yapacağız. Öncelikle bu ispatı elbette hiçbir YKS öğrencisi ispatıyla bilmek zorunda değil. Ama benim tavsiyem benden izleyip birkaç kez kendinizin yapmaya çalışmanız, bakmadan bir yerden. Çünkü bu ne işinize yarar? Yani velev ki unutursanız bu formülü, AYT'de vakit bol. Kendiniz ispatlayabilirsiniz. Yani çok aşırı kolay bir ispat değil ama zor bir ispat da değil. Bence birkaç kez yapsanız mantığını anlayabileceğiniz bir ispat. Yani sizin için bir kurtarıcı olabilir. Çünkü karşınıza bu tarz bir soru çıktığında tek tek toplayamayacağınızı varsayarsak en azından ispatlamak daha az vakitinizi götürecektir. Peki. Öncelikle arkadaşlar ben biliyorum ki A1'den başlayarak yazarsam ben n tane terimi, ilk terimim A1 olacak geometrik dizide. İkinci terimimde ben bu A1 sayısını bir R sayısıyla çarpacağım, değil mi? Ardından üçüncü terim dediğimizde benim sayım A1 çarpı R üzeri 2 diye devam edecek ve bu böyle böyle devam ettikten sonra en son n terim varsa A1 çarpı R üzeri n eksi 1'e kadar geleceğim. Hocam niye n eksi 1? Şöyle düşünelim. Ben burada toplam n tane terim olduğunu varsaydım şu an. Bu n terimin 10 olduğunu düşünelim. O zaman n eksi 1 dediğim sayı 9 olur. Peki ben birinci terimimin ne olduğunu biliyorum. Herhangi bir r katsayısıyla çarpmadığım için direkt 1 olduğunu biliyorum. Peki burada r katsayısıyla bir sefer çarpmışım ama bakın bu benim ikinci terimim. R kare ile çarptığım üçüncü terimim. Haliyle benim 10. terimim de, ki zaten 10. terim olmasını istiyorduk biz bunun. Bakın 9 ile çarpılmış. Yani r üzeri 9 ile çarpılmış. Peki. O zaman ben bu ifade tamam güzel hoş ama hocam bu haliyle çok da bir formüle benzemiyor gibi, değil mi? Peki bir matematikçi olarak buraya baktığımızda, tabii siz de birer matematikçi olarak görüyorum en azından ispat yaparken, A1 parantezini almaya çalışalım. Çünkü şu an elimizde sadece bu var ve gerçekten başka hiçbir şey yapabilecek gibi durmuyoruz. O zaman A1 parantezini alalım ve biraz daha düzenli bir istifli hale getirelim. A1 parantezini aldığımızda bakın ilk elemandan sadece 1, ikinci elemandan R, üçüncü elemandan R kare diye devam ediyor ve bir yerden sonra en son arkadaşlar R üzeri n eksi 1'e kadar parantezi alışımız devam ediyor. Şimdi arkadaşlar aslında evet burası kuvvet serilerini andırıyor. Yani 1 bölü 1 eksi x kuvvet serisine benziyor. Hatta 1 bölü 1 eksi r kuvvet serisine. Ama tam olarak olmaz çünkü burası sonsuza gitmiyor. Ama burası arkadaşlar nüsve müfredatını açıyor. Ben size burayı anlatmayacağım. Yani ona belki benzeterek yapılabilir ama ben normal bir lise öğrencisinin yapabileceği şekilde anlatmaya devam edeceğim. Şimdi A1 parantezinde bu ifadeyi elde ettik. Biz matematikte bazen bir şeylerin genel formülünü çıkarmaya çalıştığımızda veya herhangi bir şeyi formülize etmek istediğimizde elimizdeki şey artık çarpanlarına pek de ayrılıyor gibi gözükmüyorsa ona genellikle eleman ekler çıkarırız. Yani ne bileyim ikinci dereceden denklemlerde, parabollerde, max minlerde terim ekleyip çıkarma yapar gibi aynı şekilde bir şeyin genel formülünü çıkarmak için de bunu yaparız. Peki böyle bir durumda en mantıklı şey nedir bizim? Yani neyle çarparsak bu ifadeyi güzel bir şey elde ederiz ki? Yani bakın şu kısmı A diyelim. Çünkü şu an A1 ile işimiz yok. En son tekrar A1 ile çarpabiliriz ifademizi.
Bakın burası A olsun. Şimdi bu A ifadesini ben neyle çarparsam bir şeylere benzer? Öncelikle şunu analiz etmeye çalışın. Şu A ifadesinde garip duran ne var? Bak hepsi R üzeri bilmem kaç, R üzeri bilmem kaç diye gitmiş. Ama R üzeri n eksi 1 bana sorarsanız garip duruyor. Yani R üzeri n'e çevirmek isterdim ben bunu. Veya bir ifadesi. Yani R'li bile değil. Çok garip duruyor değil mi? Mesela bunu tekrar paranteze almak istesem alamıyorum. Çünkü ifadede R yok. Kenara almak zorundayım o ifadeyi. O zaman ben ne yaparsam bu iki gariplikten kurtulurum? Bu sayıyı R ile çarparsam. Yani A çarpı R dersem ben ilk terimim artık 1 çarpı R olacağından ilk terimim arkadaşlar R'ye dönüşecektir. İkinci terimim R kareye, üçüncü terimim R küpe, böyle böyle gider. Sondan bir önceki terimim R üzeri n eksi 1 olmaya devam eder. Evet. Bunu sırf az sonraki durum için yazıyorum. Ve en son olarak R üzeri n diye terimlerimiz bitmiş olur. Yani en son terimimiz eskiden R üzeri n eksi 1 iken şu an R üzeri n olur. Çünkü hepsini bir defa R ile çarptık. Peki çok güzel. Ardından bu ifade evet biraz daha güzel ama ben size dedim ya ekleme çıkarma yaparız diye. Bunu ille toplama yapıp çıkarma ile yapmak zorunda değiliz. Çarpma yapar çıkarma yaparız. Parantezi alırız, o da olur. Yani ille bizi sonuçta böyle bir kural koyan yok. Biz işlem hatası yapmadığımız müddet, yoktan bir şey var etmediğimiz müddet matematikte serbestiz. Peki o zaman ben bu ifadeden tekrar A sayısını çıkarırsam. Hocam niye çıkarıyoruz? Bakın az sonra ne kadar güzelleştiğini göreceksiniz ifadenin. Ben A sayısının 1 artı R artı R üzeri 2 artı R üzeri 3 artı bla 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 en son R üzeri n eksi 1 ile sonlandığını biliyorum. Peki bu durumda farklı bir renge geçeyim. Bakın bu ifadeleri birbirinden ben çıkartmak istersem şöyle bir şeyle karşılaşıyorum. R ile alttaki R gidiyor, R kare ile bu gidiyor, bu ile bu gidiyor vesaire vesaire. Hani bazen dizilerde indirgeme yapıyorduk ya, ona benzer bir şey yapıyoruz aslında şu anda. Ve en son bakın R üzeri n eksi 1 kalıyor. Yani benim A çarpı R eksi A dediğim ifade aslında R üzeri n eksi 1. Hocam ama 1 buradaydı, R üzeri n buradaydı diyorsanız ki olabilir, insan bazen de alıyor. Arkadaşlar üsttekinden alttaki ifadeyi çıkarttığımızı unutmayalım. Peki en son R üzeri n eksi 1 ifadesini elde ettik. Şu an hala parantez alabileceğim ve istifleyebileceğim şeyler var. O zaman devam edeyim. A parantezinde R eksi 1 dediğim şey sağ tarafa dokunmadım. Aynı şekilde R üzeri n eksi 1. Peki. Şimdi bu ifadeyi arkadaşlar biz sorunun başında A ile ilgileniyorduk. Şu an A parantezinde R eksi 1 gibi bir şey türedi. O zaman biz bu ifadeyi tekrar bölürsek A ifadesini daha güzel bir şekilde bulmuş oluruz. O zaman ben iki tarafı da R eksi 1 ile bölersem şu şekilde. Bakın artık benim A dediğim sayıya tekrar dönmüş oldum. Çünkü şu pay ile pay da birbirini götürdü. Pay ile paydadaki şu çarpan birbirini götürdü dersem daha doğru olur. Peki o zaman ben son olarak ne elde ettim arkadaşlar? A çarp hatta Ben A1 parantezinde büyük A ifadesiydim ya. O zaman ben bu ifadeyi tekrar A1 ile çarparsam sorunun aslında aradığı şeye geri dönmüş olurum. Yani n eleman toplamına geri dönmüş olurum. Peki ben iddia ediyorum ki şu ifadeyle bu ifade birbirinin aynısı. Peki aynı zamanda biz A1 ile de şurayı çarparsak, yani A1 çarpı R üzeri n eksi 1 bölü R eksi 1. Bakın bu arkadaşlar bizim n terim toplamımız. Ama hocam ben genellikle bu formülü böyle görmüyorum, biraz daha farklı görüyorum diyorsanız pay ve paydayı eksiyle çarpabilirsiniz. Yani genellikle kitaplarda arkadaşlar A üzeri 1 çarpı 1 eksi R üzeri n bölü 1 eksi R diyebilir. Yani nasıl rahatsanız o şekilde ezberleyebilirsiniz eğer ezberden uygulayacaksanız. Bu ikisinin arasında bir fark yok çünkü pay ve paydayı eksiyle çarpmak bir şey değiştirmeyecektir. Yani şöyle düşünün. 5 eksi 3 bölü 2 eksi 1 ile 3 eksi 5 bölü 1 eksi 2 aynıdır. Pay ve paydayı eksiyle çarptım. Yerlerini değiştirdim. Bakın burası 2 bölü 1 eder. Burası eksi 2 bölü eksi 1 eder. Yazamadım. Kenarda yer kalmadı ama işin sonunda ikisi de aslında 2'ye eşit olmuş olur. Haliyle matematikçiler de bazen bu ifadeler daha güzel, göze güzel gelsin diye bu şekilde yazabilirler. Ve ispatımız tamamlanmıştır arkadaşlar. Bunu birkaç kez kendiniz deneyebilirsiniz. Ha, zorunda mısınız? Değilsiniz ama vaktiniz vardır. AYT matnetiniz yüksektir. Konu yetiştirme gibi bir kaygınız yoktur. Unutmayın. Ben bir şekilde daha da sağlam oturtayım da nasıl oturtayım, nasıl oturtursam oturtayım kafasındaysanız bu ispat işinize yarayabilir diye düşünüyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. İyi çalışmalar.